İnsanlık tarihinde baktığınızda sizi pek çok farklı hisse sevk edecek birçok fotoğraf çekilmiştir. Bunlardan bazıları zamanla unutulmuştur. Bazıları ise tüm dünyanın aklına kazınmıştır. Bugün insanlığın ortak hafızasında yer alan beş fotoğrafın hikayesini sizlerle paylaşacağız. İçeriye geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak isterim. Her gün yeni bir video yükleyerek gelecekte bu kanalda geniş bir dijital tarih kütüphanesi oluşturmayı planlıyoruz. Buna her geçen gün adım adım ilerliyoruz. İçerik hoşunuza giderse ve gelecekte yayınlanacak içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Tarih yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz altmış beş. Muhammed Ali, Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonluğu unvanını korumak için Sonny Liston ile karşılaşıyor. Bu, ikilinin ikinci maçı. İlk mücadelede Ali, Liston'u yenerek unvanı kazanmış. Ancak bu zafer büyük bir sürpriz olarak görülmüştü. Rövanş maçı, Liston'un gücünü kanıtlaması ve unvanını geri alması için bir fırsattı. Ancak işler hiç de beklendiği gibi gitmedi. Ali, maçın henüz ilk raundunda Liston'u şaşırtıcı bir şekilde yere serdi. Bazılarının hayalet yumruk da dediği tartışmalı bir yumruk, Liston'un çenesine isabet etmişti. Yumruk o kadar hızlı ve teknikti ki, birçok kişi Liston'un gerçekten nakavt olup olmadığını sorguladı. Liston yere düştüğünde Ali'nin üzerine eğilip ona bağırdığı o an, fotoğrafçı Neil Leifer tarafından ölümsüzleştirildi. Bu kare, boks tarihinin en ikonik görüntülerinden biri oldu. Bu fotoğraf sadece Ali'nin sporculuk başarısını değil, aynı zamanda kişiliğini ve meydan okuyucu karakterini de simgeliyordu. O dönemde Muhammed Ali, Vietnam Savaşı'na karşı çıkışı, sivil haklar hareketine desteği ve Müslüman kimliğiyle Amerika'da bir direniş sembolü haline gelmişti. Ali'nin yumruklarının ötesinde bu fotoğraf, onun duruşunu ve cesaretini dünya çapında bir ikon haline getirdi. Tarih altı Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi. Almanya'nın ünlü Zeppelin'i Hindenburg, New Jersey'deki Lakehurst deniz hava üssüne iniş yapmaya hazırlanıyordu. Bu Zeppelin, o dönemin en büyük ve en lüks hava taşıtıydı. Uzunluğu bir futbol sahasından bile büyüktü ve transatlantik yolculuğunun geleceği olarak görülüyordu. Ancak bu görkemli hava aracı trajik bir felaketle tarihe geçti. Hindenburg, inişe yaklaştığı sırada aniden alev aldı. Sadece otuz dört saniyede devasa Zeppelin kül oldu.
Olay sırasında doksan yedi yolcu ve mürettebattan otuz altısı hayatını kaybetti. Felaketin nedeninin Zeppelin'in taşıdığı hidrojen gazının yanıcı özelliği olduğu düşünülüyor. Olayın fotoğrafları, özellikle alevler içinde düşen Zeppelin görüntüsü, dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. Bu trajedi, Zeppelin çağının sonunu getirdi. Artık insanlar hava yolculuğu için uçakları tercih etmeye başlayacaktı. Hindenburg felaketi, hem teknolojinin hem de insanoğlunun kırılganlığını simgeleyen bir olay olarak tarihe geçti. Tarih yirmi üç Haziran bin dokuz yüz kırk. Adolf Hitler, Nazi Almanyası'nın lideri olarak Fransa'nın başkenti Paris'te zafer turu yapıyordu. Almanya, İkinci Dünya Savaşı'nın ilk yıllarında Avrupa'da büyük bir ilerleme kaydetmiş ve kısa bir süre önce Fransa'yı işgal etmişti. Paris'in düşüşü, Nazi propagandası için büyük bir başarı olarak görülüyordu. Bu tarihi günde Hitler, üst düzey generalleri Albert Speer ve Arno Breker ile birlikte Eyfel Kulesi'ni ziyaret etti. Kule önünde çekilen bu fotoğraf, Nazi Almanyası'nın gücünü ve Hitler'in zaferini dünyaya göstermek için kullanıldı. Ancak bu kare sadece bir propaganda aracı değildi. Aynı zamanda Nazi Almanyası'nın Avrupa üzerindeki tehdidini ve karanlık bir dönemin başlangıcını da temsil ediyordu. Hitler, Paris'i sevmesine rağmen burada fazla zaman geçirmedi. Şehri bir sanat merkezi olarak gördüğünden Paris'in tarihi ve kültürel yapılarının korunmasını emretmişti. Ancak şehir halkı için bu ziyaret büyük bir utanç ve işgalin acı bir hatırasıydı. Tarih yirmi iki Haziran bin dokuz yüz seksen altı. Dünya Kupası çeyrek finalinde Arjantin ve İngiltere karşı karşıya geliyor. Maç sadece futbol anlamında değil, siyasi bir arka plana da sahip. Dört yıl önce yaşanan Falkland Savaşı'nın yarattığı gerginlik, bu karşılaşmayı bir tür intikam mücadelesine dönüştürüyor. Dakikalar elli bir olduğunda Diego Maradona, İngiltere savunmasından gelen bir topa yükseliyor. Kaleci Peter Shilton'un üzerinden topu ağlara gönderiyor. Ancak bu golde kullandığı şey kafası değil, sol eli. Hakem o dönemde V A R teknolojisi olmadığı için bu elle atılan golü fark etmiyor ve golü geçerli sayıyor. Maç sonrası Maradona bu anı Tanrı'nın eliyle, biraz da Maradona'nın kafasıyla atılmış bir gol olarak tanımlıyor. Bu ifade futbol tarihine kazınıyor. Bu tartışmalı golün ardından Maradona birkaç dakika sonra ikinci golünü atıyor. Bu kez İngiltere savunmasını çalımlayarak tarihin en güzel gollerinden birine imza atıyor.
Arjantin maçı iki bir kazanıyor ve turnuvayı şampiyon olarak tamamlıyor. Ancak Tanrı'nın eli golü, turnuvanın en çok konuşulan olayı olarak hafızalara kazınıyor. Maradona'nın bu anı, futbolun hem tartışmalı hem de büyüleyici doğasını simgeliyor. Tanrı'nın eli sadece bir futbol hikayesi değil, aynı zamanda bir ulusun gururunun ve bir oyuncunun dehasının sembolü haline geliyor. Tarih beş Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz. Yer, Çin'in başkenti Pekin'deki Tiananmen Meydanı. Çin ordusu, haftalarca demokrasi talebiyle meydanda toplanan binlerce öğrenciyi ve sivili bastırmak için tanklarla ilerliyor. Bir gün önce meydana yapılan müdahalede yüzlerce kişi hayatını kaybetmiş, dünya bu kanlı olaylara tanık olmuştu. Tam bu sırada kimliği hala bilinmeyen bir adam elinde iki alışveriş torbasıyla tankların karşısına dikiliyor. Tank konvoyu ilerlemeye çalışıyor. Ancak bu adam inatla önlerinde duruyor. Tank onu geçmek için sağa ve sola hareket etmeye çalışıyor. Ancak adam da aynı şekilde hareket ederek yolu kapatıyor. Nihayetinde tanklar duruyor ve meydanda sessizlik hakim oluyor. Bu olay, olay yerindeki bir fotoğrafçı tarafından ölümsüzleştiriliyor ve dünya medyasına tank adam olarak geçiyor. Kim olduğu, neden böyle bir cesaret gösterdiği ya da sonrasında ona ne olduğu hakkında kesin bilgi yok. Ancak bu görüntü, otoriter rejimlere karşı bireylerin direnişini simgeliyor. O dönemde Çin hükümeti fotoğrafın yayılmasını engellemeye çalışsa da bu kare hızla uluslararası bir direniş sembolüne dönüşüyor. Tank Adam, adını bilmediğimiz bir kişinin sessiz ama inanılmaz güçlü duruşunu temsil ediyor. Bugün hala bireysel cesaretin ve özgürlüğün en güçlü simgelerinden biri olarak hatırlanıyor. Videonun sonuna geldik. İçerik hoşunuza gittiyse beğenebilir. Gelecekte paylaşacağımız içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Tarihin farklı bir devrinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.